Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni arkadaşlar iki tane bir şey aldım. Tahmin edin. Tahmin edin. Arkadaşlar ne aldım? 1 ve 2. Arkadaşlar bunları şimdi açacağız ve birlikte hem PES oynayarak test edeceğiz hem de bunları bakacağız arkadaşlar. Kutu açılımı gibi bir şey olacak. O zaman uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce şundan başlayacağım. Bugün daha yeni aldık. Şöyle. Şuradan açılıyor. Şöyle iki yeri var. Şöyle açtık. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bir tane CD çıkıyor şurasından. Sakın direkt şöyle alıp da böyle atmayın çöpe. Çünkü bakın CD çıkıyor. Şurasının arasından CD çıkıyor. Şimdi düştü. Şuradaydı normal şöyle. Sakın böyle dikkatsiz davranmayın. Çünkü böyle bazıları var. Böyle atıyor çöpe direkt. Ama dikkatli olun, siz olun. Kurcalayın. Bakın şurasında kitap gibi açılma yeri var. Burasında CD var arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edelim. Şimdi bunları bir kenara koyuyoruz. Arkadaşlar CD bir şey değil. CD ne için biliyor musunuz? İlk önce oyunu daha yeni kurup daha böyle yeni başlatanlar için kumandayı böyle onun içine kaydediyorsunuz. Ama bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Direkt ama CD yüklüyse direkt bunu sokabiliyorsunuz. CD'ye hiç gerek kalmıyor. Neyse direkt bunun içinde de bir şey yok. Şu çıkıyor. Kablosu içinde saklıydı. Bu da bir şey değil işte, atmayın gitsin. Ama bence atmayın şunun kutusunu çünkü korur yani. Böyle düşme ihtimali olur falan, korur. Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi. Bence güzel bir kumanda.
Ben beğendim şöyle. Narita. Güntaş'tan aldım arkadaşlar. Güntaş'tı doğru hatırlıyorsam. Arkadaşlar 53 lira. Biz iki tane aldık. 106 lira verdik. Bir tanesi 53 liraysa iki tane toplam 106 lira. 106 lira verdik. İşte bunun daha ucuzları vardı ama analogsuzdu. Şu yuvarlakları yoktu. Biz de zaten kullanmıyorduk bunları. Şu yuvarlakları. Ama gerekli olur, bir şey olur diye, gerekli olur diye öyle aldık. Öyle analogsuz, böyle yuvarlaksız olanların fiyatı da 28 lira galiba. Evet, 28 lira. Arkadaşlar siz bence 28 liralık almayın. Belki hemen kırılabilir ucuz olduğu için. Yani genellikle pahalı olup güzel oluyor böyle şeyler. Siz siz olun, en iyisini alın. Çünkü kötüleri çok kötü oluyor. Diğeri de aynı şekilde ama açalım mı sence arkadaşlar? Aynısı sonuçta arkadaşlar. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Bunu direkt koyalım. Birisi bozulursa diğeri bozulmasın. Arkadaşlar bir de bunların içlerinde, şu kablolarında çok ince teller var. Bunları çekiştirdiğiniz zaman hemen kopabiliyor. O yüzden yavaş şey yapın. O yüzden yavaş yapın işte. <laughs> Bir şey diyemedim. O zaman maçımıza geçelim. Ben hemen maça ayarlayayım. Bir şeyler yapayım. Takımları kurayım. Geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın şarjı bitmiş. Şarj olması çok sürüyor. O yüzden arkadaşlar videoya devam edemeyeceğim. Başka bir gün bunun denemesini yaparız. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.